Güzel arkadaşlar, mandalina toplamaya çıkıyorum şimdi. Bakın oraya çıkacağım. Bu mandalinayı toplayacağım. Çok tatlı oluyor bu. Merhabalar değerli arkadaşlarım. Herkese sevgiler, selamlar. Arkadaşlarım, bayağı bir zaman oldu. Video atamadım. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? Sağlığınız yerinde mi? Sağlık yerinde olsun, gerisi önemli değil. Hiç önemli değil. Mandalinalara bir şey oldu arkadaşlar. Dökülüyorlar. Niye anlayamadım. Hiç böyle olmazdı. Hiç. Hiç. Daha böyle gördüğüm de yok. Elma armut gibi yerlere dökülmüşler. Odun çekiyoruz arkadaşlar teleferikle. Azıcık da mandalina toplayayım ki pazartesi çocukları çarşıya götüreceğim merkeze. Çocuklar seviyorlar. Mandalinayı çok seviyorlar. Ekşi ekşi. Ama şimdi tatlandı da mandalina. Ekşi değil artık.
Kurban olduğum. Allah'ımın verdiği nimetlere binlerce kez şükürler olsun. Binlerce, binlerce şükürler olsun. Marketleri dolu. Benim torunum Azram çok seviyor. Ona marketten alıyordu. Bunun gibi lezzetli değil o. Bizim mandalinalar daha çok lezzetli. Bak nasıl dökülüyor mandalinalar. Niye böyle bir şey oldu ben anlamadım ki. Bak aha. Aa. Tutuyorsun, düşüyor mandalina. Bakın. Aa. Niye böyle oldu ki? Soğuk vurdu ondan mı? Çok soğuk oldu hava. Bir merdiven götürmüş olsaydım merdivenle daha rahat toplardım. Bak hep dökülüyor. Aa, görüyor musunuz? Nasıl dökülüyorlar? Hayret yani. Hiç daha böyle mandalina dökülür gördüğüm de yok. Kışın mesela yaza yakın dalda kalınca o zaman dökülüyor. Güzelleri yüksekte.
Güzel arkadaşlarım, bu kadar yeter. Odun taşımayı belki bitirebiliriz. Teleferikle taşıyoruz arkadaşlar. Çok var, o kadar var. Bunları geçen sene budadık. Dalları çok kırılmıştı kardan. Sadece bu ikisi. Bir de bu. Bir de portakal var burada. O taraftakiler kaynımın, eltimin. Onlar kaynım. Hiç fark etmez. Birimizde olmasa öbürünün yiyoruz. Sorun olmuyor. Azıcık da hurma topladım arkadaşlar. 1-2 kilo kadar. 2-3 kilo. Kolay da toplanmıyor. Bu alt dallardan topladım. Arkadaşlarım, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.